Lüks otomobil ile hafif ticari aracın karıştığı kaza saniye saniye kameralara yansıdı. Kartepe ilçesinde milyonluk otomobil ile hafif ticari araç çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle iki araç savrulurken sinyalizasyon direği devrildi. Kazada hafif ticari araçta bulunan üç kişi hafif yaralandı. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralanan üç genci ambulansa alarak hastaneye götürdü. Kaza anları saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde lüks otomobilin çıktığı esnada hafif ticari aracın gelmesi ve çarpışma anı gözükürken çarpışmanın ardından otomobilin kaldırıma çıktığı, hafif ticari aracın ise savrulduğu görüldü.